Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor. Bizi güzel bir maç bekliyor. Vuruyor. Gol! Galatasaray'ın golü. Ve avantajı ele geçiriyorlar. Kalite örneği bir gol. Muhteşem vurdu.
The goal scorer for Galatasaray after 7 minutes is number 13.
Barış Alper Yılmaz topun gelişini görünce vurması gerektiğini hemen anladı. Vuruş o vuruş.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Kurtulmayı başardı. Maxim. Karşı atak gelir mi? Sanchez ileri hücum ediyor. Şutu gönderdi. Güzel denedi ama başarısız.
Çok güzel şut ama değil mi? Tekniği inanılmaz.
Burak Bozan topu uzaklaştırdı. Arkaya aşırttı. Önü açık. Güzel vurdu. Bitiriş hazırlığın yanında sönük kaldı.
Evet, pas enfesti. Boşa gitmesi hiç hoş olmadı.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Güzel sıçradı. Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Taç kullanacaklar. İleri doğru. İleriyi gördü. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Mbakata. Sorescu. Güzel mücadele etti. Çok önemli bir müdahale. Taç.
Rakibini okumayı başardı. Tehlikeyi önledi. Evet, erken gelen bir gol. Evet, skor 1-0. Topu rakibe verdi. İşte şans. Kusursuz bir gol. İki gol farkla kendilerini iyice güvenceye alıyorlar. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
The goal scorer for Galatasaray after 29 minutes is number 10, Mauro Icardi.
Evet, fark 2 oldu.
İkinci gol iki bakış açısını da o kadar etkiledi ki. Takımların biri gol atmak için daha büyük bir baskı altına girerken diğeri ise üçüncü gol için fırsat kovalama peşinde olacak.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Geçmeyi başardı. Kaleyi deniyor. Top boşta. Maxim. Sorescu. Eren Elmalı kontrolü eline aldı. İleriye doğru gidiyor. Ve şut geliyor. Fevkalade bir gol. İnanılmaz bir performans. Üst düzey bir bitiriş. Bir tane daha. Rakip ne olduğunu anlayamadı bile.
The goal scorer for Galatasaray after 38 minutes is number 17.
Galatasaray kendinden gayet emindi. Topu geri aldıktan sonra golü bulmaları saniyeler sürdü.
Skorun 3-0 olmasıyla rahat bir maç izlemeye başlıyoruz.
Kimin muazzam bir momentum yakaladığı apaçık ortada. Asıl merak ettiğimiz daha kaç tane golün geleceği.
Hedefini bulamadı.
Bir anlığına farkındalığını yitirip at gözlüğü takmış gibi. Kafasını kaldırıp etrafındaki seçenekleri göremedi.
Koşan arkadaşını bulmaya çalışıyor.
There will be 3 minutes added time.
Yüksekten enfes bir pas.
Bunu tekrarlayabilirlerse güzel bir gol fırsatı yakalayabilirler.
İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi. Eminim birçoğumuzun aklından geçen bu değildi. Gol yağmuru taraftarı oldukça mutlu etmişe benziyor. Tabii ki atan taraftaysanız.
Son noktayı sanki maçın ilk yarısında koydular gibi duruyor. Şu dakikadan sonra bu durumun değişmesi için bir mucize gerekiyor.
Galatasaray maçı kontrol eden taraf 3-0. Karşılaşmaya kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Kaleyi görüp şansını deniyor. Kaleci dışarı çıkışını izliyor.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Boateng. Kozlowski. Aradan gönderiyor. İlerliyor. Güzel bir boşluk yakaladı. Şut geldi. Ah, boşa gitti.
Galatasaray kontrataklarda çok güçlü görünüyor. Net, hızlı ve en önemlisi de taktiklerine güvenen bir ekip.
Substitutions taking place.
Galatasaray hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu. Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
Osimhen.
The attendance for this match was 72,306.
İkinci yarının ilk 15 dakikası tamamlandı. Galatasaray değişiklik haklarının tamamını kullanmadı. Yapılacak değişikliklerin maça etkisi olabilir. İlerlemenin yolunu buldu. Boateng. Ve ileri oynadı. Geniş oynadı ama başarısız bir deneme. Aradan güzel bir pas geldi. Büyük tehlike. Mbakata. Sorescu.
Substitution on the field, number 44. Coming on to replace him is number 23.
Torreira. Çok güzel oynadı.
Substitution.
Kaleciyle karşı karşıya. İşte gidiyordu. Top ağlarda. Artık mücadele değil, gösteri izliyoruz. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
The goal scorer for Galatasaray after 73 minutes is number 17.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Substitution on the field, number 22, number 51.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Coming on the field, number 27, number 3.
Kalite farkı net bir şekilde ortada. Güzel bindirdi.
Substitution in progress.
Can sıkıcı bir durum. Taça çıktı.
Semih Güler. Kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Hakem köşe vuruşu diyor. Kullanacakları ikinci korner bu. Şut şansı ve üstten dışarıda. İşini güvenceye almak istiyor. Topu kapıyor. Mertens. Alçaktan gönderiyor. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı. Rakibi okuyup topu çalmayı başardı. Geçmeyi başarıyor. Frankowski. Out.
Six added minutes has been indicated.
Emre Taşdemir. İlerleyecek bir yol buldu. Orta geldi. Semih Güler topu uzaklaştırıyor. Pas isabetsiz. Muhammed Gümüşkaya. Semih Güler. Ve top dışarıda. Ndiaye. Buraya kadar maç bitti. Bugün sahada seviyeleri oldukça farklı iki takım vardı. Bir tarafta mücadeleden kaçmayan, hırslı,
A place of liberty, billboard liabilities. Nothing here comes for free, but why?